Bu devlet protokolüdür ve devlet protokolünde de e, sadece e, işte bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın katılamadığı programlarda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı katılır. Başbakanlık sistemi ülkemizde kalktığı için bu böyledir. Yani Osmanlı döneminde de böyleydi. Gerçi Osmanlı padişahlarının iki vasfı vardı. Birincisi halife vasfı vardı, ikincisi padişah sultan olarak vasfı vardı. Halife olarak e, kendisini e, Şeyhülislam temsil eder. Sultan olarak ise Sadrazam Paşa e, temsil ederdi. Bu bu şekilde olmuştur. Lakin e, şimdi geçenlerde de duyduk böyle işte Fener, Fatih Fener'deki Rum Patrikhanesi'ni falan böyle halifelikle falan ilişkilendirilmeye, aynı seviyeye getirmeye çalışıyorlar. Böyle bir durum olamaz. Yani yöneticiliği olmayan halife e, İslam alemini tes- e, temsil de edemez. Bu bin dokuz yüz yirmi iki ve bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında böyle olmuştur gerçi de. E, yönetici vasfı taşımayan halife İslam aleminde temsil edemez. Çünkü halifelik kurumu e, yöneticiliği olan ve yönetebilme kabiliyeti ile birlikte ilişkilendirilir. Böyle olduğu takdirde de e, zaten iki kurum aynı anda tek bir yerde, tek bir elden yönetilir. Aslında tabii bakıldığı